Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldun gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı.
Az önce yüzde otuzu elektrik e, faturalarını ödemekte sıkıntı çekiyor esnafımızın dediniz.
Evet.
Bu oranın artmasından endişe duyuyor musunuz?
Benim biraz önce söyle, yüzde otuzu söyle, söylememdeki şey zaten oydu. Yani e, vatandaşların elektrik ödemelerinde sıkıntılar başladığını anlatmamdı. Onu görüyorum. Yani ileriye dönük sıkıntıların daha çok artacağı, yüzde ellilere falan gelebilir. Ama onun için de ben e, kooperatifimizin tek saatten e, SEPAŞ'tan alıp dağıttığı için bireysele dönmek, herkes kendisi e, e, elektrik parasını kendisi ödesin. SEPAŞ'a mı ödeyecek, başka bir firmaya ödeyecek. Onun için ben bu işin içinde kooperatif başkanı olarak birinci şeyim o.
Elektrik fiyatlarının çok artması, aşırı derecede artması da bizi çok fazla etkiledi. Biz tabii ki düştü. Geçen seneki fiyatlarla müşteri hala bizden mal almak istiyor, yurt dışındaki müşterilerimiz. Ama e, biz dolar üzerinden ve euro üzerinden ham maddemizi temin ediyoruz. Onların üzerinde yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde kırk, hatta ki sacda yüzde yüz zam geldi. Dolayısıyla dışarıdaki müşterimize de diyemiyoruz ki bakın yurt içinde böyle bir olay oldu, enflasyon patladı, bunu size yansıtmak zorundayız dediğimizde bana ne kardeşim diyor. Ben senden almam, giderim Çin'den alırım o zaman diyor.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldun gonca güle.
E, sanayide belki de en fazla elektrik tüketen firmalardan birkaç tanesinden birisi biziz.
Evet.
E, artan elektrik maliyetlerini e, iş yaptığımız firmalara anlatmak e, hususunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü insanların zama karşılık, e, karşılık olarak düşündükleri oranlar mevcut enflasyon oranları. Fakat e, şu anda beş ayın içerisinde bile açıklanmış olan enflasyon oranından daha yüksek bir şekilde yüzde yüz otuz yedi E, olarak yılbaşında bir zam yedik. E, bizim ham madde, yani yaptığımız işin gereğinde en, en önemli kullandığımız ham madde elektrik. Bunu müşterilerimize anlatmak hususunda çok büyük zorluk çekiyoruz. Yani bugün bir işletmede sadece yüzde yüz otuz yedi gelen elektriğin yan giderlerle beraber bir şeye zam yaptığımızda ana temada kullandığımız malzemenin elektrik olduğunu düşündüğümüzde müşterilerimize çok ciddi e, ticari sıkıntılar yaşıyoruz.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldun gonca güle, acem şalı ince bele, acem.
Tabii e, sanayimizin e, bu e, girdi maliyetlerinin çok yükselmesi bizleri zor duruma sokuyor. Enerji maliyetlerimiz, ham madde maliyetlerimiz üst üste biniyor. E, bu durumda e, bizim şu andaki en büyük rekabet olayımız, bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi İbrahim Başkan da biliyor ki elektrik maliyetlerinin çok yükselmesi.
Rekabet olayı, rekabet olayımız azalır.
Elektrik maliyetleri e, ne baktığımız zaman artık eskiden hani elektrik maliyet kalemimiz böyle sekizinci onuncu kalemken şimdi neredeyse ilk üç kalemlere girmeye başladı.
Aynen öyle oldu.
Ee, yani artık ciddi bir kalem teşkil etmeye başladı. E, bu da bizi zorluyor. Buradaki bütün
Yani ham maddeden bile, ham maddeden işlediğimiz üründen bile çok daha
ya ham madde yani e, neredeyse diyeyim tabii ki e, yani ciddi bir kalem olarak orada durmaya başladı artık.
işçilikten.
Buna tabii e, yetkililerin bir çözüm getirmesi gerekiyor.
Elektrik elektrik fiyatları düşündürüyor yani. Buradaki esnafın en büyük e, zaruretlerinden birisi elektrik fiyatlarındaki sıkıntı. Fa- fazla yükselmesi, yüzde yüz yirmi beş, yüzde iki katı gibi oldu her işletme ve burada elektriksiz hiçbir imalat işte Alper yapamazlar yani.
Evet. Yapılamıyor.
Yapılamıyorlar. Ve bunların genelde yan sanayi, biraz önce bahsettiğim gibi yan sanayiye çalışmakta. Bugün organize sanayilerin bir numaralı destekçisi buradaki esnaf üyelerimiz, esnaf arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla
Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yanıyorum, yanıyorum, Yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele. Yeter naz eyleme bana, gayrı naz eyleme bana. Gel görüyüm kana kana, gel görüyüm kana kana. Aşık oldum bu gülüm sana, aşık oldum canım sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.